Merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin ilk ve tek online futbol okulu Kübra ile Futbol sizlerin yanında olmaya, futbol tekniklerinin dışında sizin görüntülerinizi de kanalımızda yer vererek almaya devam ediyor. Kanalımıza abone olarak daha fazla videoya ulaşabilir ve yeni yayınlanan videoları da kaçırmadan size bildirim olarak düşmesini sağlayabilirsiniz. Ee, yeni yıl videomuzda bahsetmiş olduğumuz Fan Corner oynatma listemize sizin görüntülerinizi koyacağız ve paylaşacağız bunları. Bu yıl artık biraz daha futbol okulu olduğumuzu daha da çok hissedeceksiniz. Umarım e, fark edilmenizde faydalı olacak. Çünkü kanalımızın çok farklı yerlerden ve sektörlerden takipçisi var. Şimdi gelin hep birlikte bakalım bize videosunu kim göndermiş, hangi mevkide oynuyor ve çalışmaları nasıl? Keyifli izlemeler.
Balotelli, Aguero!
Öncelikli olarak videolarınızı paylaştığınız için çok teşekkür ediyorum. Gördüğünüz gibi videoda arkadaşımız tutkulu bir şekilde hava koşullarını aldırmadan çalışmasına devam etmiş. Ailesinin yanında olması çok büyük bir avantaj. E, futbolcu olma yolunda başarıyla ilerlediğini görmüş bulunduk. Bu kanalda sizlerle birlikte içeriklerimizi şekillendiriyoruz. Sizlerin çalışmalarınızı geliştirmenizi sağlıyoruz, ışık tutuyoruz. Başarı tamamen size ait arkadaşlar. Sadece yol, yöntem gösteriyoruz size. Ama başardıklarınız sizin kendi emekleriniz. Videoda da görmüş olduğunuz gibi arkadaşımız yılmadan çalışıyor. Videolarımızın da faydalı olduğunu bize iletti. Sizler de videolarınızı bizimle paylaşabilir. kübra ile futbol at gmail nokta com'dan mail olarak bana ulaştırabilirsiniz. Video bitti. Şimdi ne yapıyoruz? Kanala abone oluyoruz. Ve arkadaşlarımızı Türkiye'nin ilk ve tek online futbol okuluna davet ediyoruz. Görüşmek üzere.